Bağırsak floramızda tıpkı dünya gibi birbiriyle karmaşık ilişkide olan birçok canlıyı barındırır. Yaşadığımız çevre, beslenme alışkanlıklarımız, stres durumumuz, bilinçsiz antibiyotik kullanımımız bağırsağımızdaki bakterilerin dengesini bozar. Bu bozulma obezite, depresyon, diyabet, sindirim problemleri, kanser ve kalp hastalıkları gibi önemli sağlık problemlerine sebebiyet verir. Peki bu durumu düzeltmek için ne yapmalıyız? Öncelikle bağırsak florasını dengelemek için hangi bakteriyi hangi besinle besleyeceğimizi bilmemiz gerekir. Fakat bakterilerin birbirleri arasındaki ilişkiyi değerlendirmek ve ekosistemin dengesini bozmadan bir beslenme stratejisi geliştirmek, insan zekasının çözemeyeceği kadar karmaşıktır. ENBIOSIS, sahip olduğu yapay zeka teknolojisiyle trilyonlarca karmaşık ilişkiyi saniyeler içerisinde işler. Kişinin bağırsak florasında meydana gelen tahribatları saptar. Yatkın olduğu hastalıkları erken dönemde tespit eder ve bağırsak ekosistemini düzenlemek için en uygun beslenme stratejisini ortaya koyar. Bunun yanı sıra kişiselleştirilmiş prebiyotik önerileriyle bağırsak florasını daha sağlıklı duruma getirir. Enbiosis'le bağırsak dünyanı keşfetmeye hazır mısın?